Kabul ederseniz
Söyleyin, ben dinliyorum. Sonra açacağım mikrofonunuzu. Niçin söz istediğinizi.
o zaman önce
60'a göre yerinizden mi söz istiyorsunuz?
hükümeti değiştirmeye, meşru hükümetin düşürmeye, gasp etmeye yönelik bir girişim gibi sözler kullandım. Takdir sizin, yerimden alabilirim.
Şimdi Sayın Beştaş,
Yerimden.
yerinizden 60'a göre ben bir söz vereyim. Bu bir sataşma değil size. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Anayasa 138 Adalet ve Kalkınma Partisi'ni bağlamıyor, Erdoğan'ı bağlamıyor, onların milletvekillerini bağlamıyor. Garip bir şey, gelmişler burada biz de bize anayasadan söz ediyorlar. Biz savcıyı eleştirmiyoruz, savcı sizin emrinizde diyoruz. Biz yargıyı eleştirmiyoruz, yargı sizin emrinizde diyoruz. Yargı son ara kararında Selahattin Demirtaş, Sebahat Tuncel, Figen Yüksekdağ'ın sorguları yapılmadan, altını çizerek söylüyorum, daha sorgu yapılmamış, esas hakkındaki mütalaa için dosyayı savcılığa tevdi etti. Bu hukukta şu anlama geliyor. Ben talimat aldım. Vallahi usul hükümleri de umurumda değil. Hiçbir yasada beni bağlamıyor. Ben karar vereceğim diyor. Seçimden önce tıpkı Gezi davasında olduğu gibi kendilerine karar siparişi vermişler.
Tamamlayalım.
İzninizle Adalet ve Kalkınma Partisi nasıl ahmak kelimesinden bir ceza verdirdiyse, Kobani'de demokratik meşru hükümeti eleştirmeye, protestoya yönelik fiillerden de ceza çıkarmaya çalışıyor. Nasıl Gezi'de yüz binlerce, milyonlarca insanın eleştirisini kriminalize ediyorlarsa Kobani'de de aynısını yapmaya çalışıyor. Bunlar seçim yargılamaları. Bütün Türkiye duysun. Adalet ve Kalkınma Partisi siyaset yapmıyor, yargı darbesiyle seçimi kazanmaya çalışıyor. Bu 12. önergemiz varsa yüreğiniz gelin kabul edin. Araştıralım kim suçlu kim suçsuz.
Evet, Halkların Demokratik Partisi grup önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi grubunun İçtüzüğün 19. maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutup işleme alacağım.